Hayır Nedim. Bu sefer kendi kalbimden saklanmıyorum. Seni seviyorum.
Bir kuş misali değilim ki kanatlarım kayıpta. Gecenin sükunetine biz de karışmışız bu akşam. Bir sen kadar iyi olamadığımı biliyorum da mutlu olamadıktan sonra nasıl olsun bu ahval? Dört tarafım ateşlerle çevrili. Sence üstüne titrediğime değmedi mi? Biliyorsun aşkın ayrın habercisi. Seni beklemekten artık körelmişim. Körelmişim. Beni üzmeden de sever misin? Aynalara bakmadan kendimizi de gören biziz. Gökyüzünde ay ışığı, kalbimde iz birikir. Konuyu sana çekenler beni tanımıyor bil. Eridim bittim. İzle yok oluşumu sensiz. Konu senken kalmıyor bir bende.